Ara ara şuraya bir cız ediyor. Sonra diyorum ki Tanyeli'cim hiç bunlara takılma. Çünkü herkesin hayatında kendi hikayesi ve mücadelesi var. Ee, bir verenden de Allah razı olsun, bin verenden de. Bin verip hiç göstermeyen de, bir verip bin verdim diye hava atandan da ben <laughs> razıyım. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Ben e, maddiyatla değil, eğer gönülden bir şey yapılıyorsa o benim bedenimde şifa olur. Gönülden gelmeyen, gönülden vermeyen bende nasıl şifa olabilir ki? Ama veren de vermeyen de Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Üzüldüğüm e, oldu demiyorum, olmadı demiyorum ama ben herkesi gerçekten canı gönülden anladım ve affettim. Çünkü bu hayat çok kısa, üzülmeye, küs kalmaya değmez.